Olarak mesela ileriye gidiyoruz. Değil mi? Medeniyet dediğimiz şey yani böyle ilerliyoruz sürekli. Eskiyi bırakıyoruz, ileriye doğru gidiyoruz. İleriye doğru giderken mesela eşitliği yakalayacağız derken bir bakıyorsunuz köleciliği şey yapmışız. İcat etmişiz.
Evet, doğru. Kölelik icat edildi. Tabii ki bu şeyle belirli bir süre için Avrupa'nın her tarafında var. Amerika'da da var. Belirli bir süre için işçileri gönderirler bir fabrikaya veya bir şeye, orada çalışır. Daha az paraya. Evet işte doğru diyor yani. Bu kölelik değil mi yani? He? Yakup Deniz, bu kölelik değil mi? İnsanı hak ettiğinden daha az paraya çalıştırmak. He? Yani sizin medeniyetinize. Neyse devam edelim.
İcat etmişiz. Ya yıllar yılı insanların bir kısmı bir kısım insana köle olarak yaşıyor.
Hala da var. Hala da devam ediyor yani. Neyse devam edelim.
Bakın özgürlüğü yakalayacağız diye yola çıkıyor. Hayli yol kat ediyor ama beraberinde köleciliği inşa ediyor ya.
Tabii ki. O da sizin sevdiğiniz ve övdüğünüz ileriye gitmeyi, yeniliği etmeniz. O hata sizin. O, yani bunu böyle bir düşün de iyi, ondan sonra da biz ileriye gidiyoruz. İleriye gitmek senin düşüncenle veya senin aklınla böyle nefret sokarak insanların arasına olmaz. Devam et.
Böyle bir yapı. Ve aynı zamanda medeniyeti yakalayacağız derken ileriye doğru gidiyoruz. İleriye doğru giderken de kendi önümüze bu geleneksel hürafalardan oluşan dinlerden barikatlar kuruyoruz ya.
Bak bak, ha bak. Ha.
Biz kendimiz yapıyoruz bunu. İnsanlar yapıyor. Medeniyete doğru gidiyoruz, ilerliyoruz. Ama bir taraftan da önümüze barikatlar kuruyoruz. Bu eskimiş mitolojik hikayelerle dindir diye insanların iman etmesini zorluyoruz. Kendi elimizle barikatlar kuruyoruz önümüze.
İşte bakın bir daha burada bunların fikirleri, zikirleri, zihinleri, düşünceleri ortaya çıkıyor. Biz diyor ileriye gidiyoruz.
Biz medeniyeti yakalıyoruz sanki bir tek kendileri. Yani medeniyet yok dünyada. Hiç kimse medeniyeti yaşamıyor. Bir tek bunlar yaşıyor. Neydi? Barikat şey ediyormuşlar. Kendi ellerimizle diyor. Hurafe diyor. Din dedikleri eskimiş şey mitoloji hikayesi diyor. Bilmem neyi diyor. İşte bunların düşüncesi bu. Bunlar diyorlar ki bir tek biz. Yani bir tek biz. Dine, herhangi bir dine inancı olan onlar insan değiller. Yani hani bu videosunda cevap verirken bu kölelik hakkında şeyde dün hani dedim ya, diyorlar öldürün, öldürün bile diyorlar ya hani şey olan engelli olan insanları. Bunlar da bizi engel veya engelli insanlar gibi görüyorlar bunlar. İstemiyorlar. Ama dinin görüşü bunlara öyle mi? Yok. Biz diyoruz ki biz dinimizi, imanımızı içimizde, kalbimizde, onu hayatımıza yansıtarak yaşarız ve bilimle de dünyamızı, yaşantımızı, çevremizi ileri taşırız. Yani işte budur, budur. İmanı olan insan budur. İmansız olan, dinsiz, Allahsız, peygambersiz olan insanlar da işte bu. Biz gidiyoruz diyor. Biz medeniyete gidiyoruz ama işte bunlar barikat diyor. Kes at, onlar insan değiller değil mi? Ya onların düşünceleri bu. Ama bizimki öyle değil. Elhamdülillah biz tüm insanları insan olarak görürüz. İster ateist olsun, ister agnostik olsun, ister imansız olsun, ister Hristiyan, ister Yahudi. He? Hiç fark etmiyor. Ya işte burada gördünüz ve kendi kulaklarınızla duydunuz. Bunların düşünceleri nedir? Allah'a veya herhangi bir dine iman eden insanın hakkında.